Merhaba arkadaşlar, ben matematik öğretmenlerinden Şeyma Erdoğan. Bugün birinci dereceden denklemler konumuzla devam ediyoruz. Evet, tanımımızı yapalım önce. Birinci dereceden denklem ne demektir? AB reel sayı olmak üzere ve A sıfırdan farklı olmak üzere, yani x'in katsayısı olan sayı sıfırdan farklı olacak. Ax artı b eşittir 0 eşitliğine birinci dereceden denklem adını vereceğiz. Ve bu denklem bir bilinmeyenli bir denklemdir. AB reel sayılarımız, x bizim bilinmeyenimizdir. X değerine bu denklemin kökü adı verilir. Kökün oluşturduğu kümeye de çözüm kümesi adını vereceğiz. Ax artı b eşittir 0 denklemini çözmek istersek, yani x'i yalnız bırakmak istersek, b'yi diğer tarafa attığımızda ax eşittir eksi b olur. X'i yalnız bıraktığımda eksi b'yi a'ya bölersem eksi b bölü a değerine eşit olacaktır. Çözüm kümesi o zaman nedir? Bakın eksi b bölü a değeridir diyoruz. Tabi birinci dereceden bir denklemin bir tane kökü vardır. Derece kadar kökümüz vardır denklemlerde. Bu yüzden çözüm kümesi bir elemanlıdır. Bazı şartlarımız var. Ax artı b 0 iken eğer ki a 0 b de 0 oluyorsa çözüm kümesi sonsuz elemanlıdır. Yani A'ya 0 B'ye 0 verdiğinizde bakın burası da 0, diğer tarafta 0 olduğundan 0 eşittir 0 gibi bir eşitlik gelir. Bu da x'e ne verirsek verelim bu eşitliğin sağlandığını gösterir. Yani çözüm kümesi reel sayılardır ya da sonsuz elemanlıdır diyoruz. Ax artı b 0 iken A 0'sa ama B sıfırdan farklıysa, bakın A'ya 0 verdiğimde burası direkt sıfırlanacak. B sıfırdan farklı olduğundan mesela B'ye 2 dediğimizi düşünelim. B2 bu taraf sıfırlandı. Eşitliğin diğer tarafında da 0 var. 2 eşittir 0 gibi bir eşitlik geliyor ki 2 0'a eşit olamayacağından demek ki x'e ne yazarsak yazalım bu eşitlik gelecek ve bu yüzden çözüm kümesi boş küme olacak diyoruz ve bu şekilde de gösteririz. Evet, birinci sorumuza bakalım. 2a eksi 1 çarpı x eksi 12 eşittir 0 denkleminin kökü 4 ise a kaçtır? Denklemin kökü x bilinmeyeni olduğu için x yerine 4 yazmamız gerekiyormuş. Yazalım. 2a eksi 1 çarpı 4 eksi 12 eşittir 0 diyorum. 12'yi diğer tarafa atalım.
2a eksi 1 çarpı 4 eşittir 12. 12 ile 4'ü sadeleştirdiğimde 3 defa var. Buradan 2a eksi 1 eşittir 3. 2a eşittir 4 ve a eşittir 2 değerini buluyoruz. İkinci soruya geçiyorum. Evet, verdiğimiz denklemin köklerinden biri 3, 4, 5 kümesinin bir elemanı olduğuna göre zaten hepsi kök olamaz. Neden? 3 tane kökümüz yok, bir tane kökümüz var. Şimdi bu çözüm kümesi elemanlarından hangisini alacağım peki kök olarak? Bakın paydayı sıfır yapan değerlere dikkat edin. Çünkü bir sayıyı sıfıra böldüğünüzde tanımsız yapar. Mesela 4 değeri buradaki paydayı sıfırlıyor. Aynı şekilde 3 değeri de burayı sıfırlıyor. O zaman bizim çözüm kümemizin elemanı 5 değeriymiş diyoruz. O halde x eşittir 5 ise bunu denklemde yerine koyuyorum. 1 bölü 5 eksi a artı 1 bölü 5 eksi 4'ten 1 geldi. Yine 5 eksi 3'ten 2 geldi. Eşittir 1. 1'e 1 bölü 2 ekledim. 3 bölü 2 yaptı. 3 bölü 2'yi 1'in yanına attığım zaman 1 bölü 5 eksi a. 1'den 3 bölü 2'yi çıkarttığınızda eksi 1 bölü 2 kalır diyoruz. Yani 5 eksi a eşittir eksi 2'ye. Buradan eksi a eşittir eksi 7, yani a eşittir 7 değeridir diyorum. Sorumuz şu arkadaşlar. 5 tane x artı 1 artı x eşittir 3 tane 2x eksi 1 artı 7 denkleminin çözüm kümesi isteniyor. Kısaltarak yazıyorum. Çözüm kümesi olduğunu anlıyoruz. 5'i dağıtalım o zaman. 5 tane x artı 5 artı x eşittir. 3'ü de dağıtıyorum. 6x eksi 3 artı bir de 7 var. 5x artı 1x daha 6x yaptı. Yanında artı 5 var. 6x eksi 3 artı 7'den de artı 4 geldi. Bakın her iki tarafta da 6x'ler var. Ne kaldı geriye? 5 eşittir 4 kaldı. 5 4 değerine eşit olamayacağından dolayı nedir diyoruz bu çözüm kümesi? Denklemin çözüm kümesi boş kümedir diyoruz. X'in katsayıları aynı olduğunda sabitler farklı olursa çözüm kümesine zaten boş küme demiştik. Burada da örneğini görmüş olduk. İkinci soru için mx artı 6 eşitmiş 3 tane x eksi 1 artı 4 değerine. Çözüm kümesi boş küme ise m değeri nedir? Mx artı 6 3 değerini dağıtıyorum. 3x eksi 3 artı 4 mx artı 6 eşittir 3x artı 1'e. Bakın çözüm kümesi boş küme ise yan tarafta da gördük x'in katsayıları eşit olacaktı. Sabitler farklı olacaktı. Zaten sabitler birbirinden farklı. X'in katsayıları aynı olmalı diyoruz. O halde m eşittir 3'tür.
Diğer soru için yine dağıtma işlemini yapıyorum. 5'i dağıtıyorum içeriye. 5x artı 5 ile 4 bölü 5'i çarparsam 5'ler gider, sadece 4 kalır. Yanında artı x var. 6'yı dağıttığımda 6x artı 6 ile 4 bölü 4 bölü 6'yı çarparsam 6'lar gider, artı 4 gelir. 5x artı 1x daha 6x artı 4 eşittir 6x artı 4'e. Bakın hem x'in katsayıları aynı hem de sabitler aynı. Yani her şey birbirini götürdüğünde 0 eşittir 0 gibi bir eşitlik kaldı. Bu da her zaman doğru bir eşitlik olduğundan çözüm kümesi sonsuz elemanlıdır. Yani çözüm kümesi reel sayılardır diyoruz. Soru çözmeye devam ediyoruz. Sorumuz şu arkadaşlar. 4x artı 2a eksi bx eşittir 5x eksi 3 tane x eksi 4. Bu denklemin çözüm kümesi sonsuz elemanlı ise a eksi b kaçtır? Yine bakın x'li terimleri aynı tarafta yazmaya çalışalım. 4x eksi bx ifadesinde x'ler ortak. Bu yüzden ne yapıyoruz? X parantezine alıyorum. Bu tarafta 4 kaldı. Diğer tarafta eksi b kaldı. Artı 2a eşittir. Bu tarafta 5x, 3'ü dağıttığım zaman eksi 3x artı 12. Yani yine x çarpı 4 eksi b artı 2a eşittir. 5x eksi 3x'ten 2x geldi. Artı 12. Neydi? Çözüm kümesi sonsuz elemanlı, yani reel sayılar olduğunda x'in katsayıları da eşit olacaktı. Sabit terimler de eşit olacaktı. Bu tarafta x'in katsayısı 4 eksi b, diğer tarafta x'in katsayısı 2. O halde b eşittir 2'dir diyoruz. Sabit terim 2a, diğer tarafta sabit terim 12, a eşittir 6'dır diyoruz. Yani a eksi b eşittir 6 eksi 2'den 4'tür. Evet, diğer sorumuz 3x eksi y eksi 11'in 6. kuvveti artı x artı 2y artı 1'in 4. kuvveti 0 ise x çarpı y nedir? Bakın çift kuvvetlerden bahsediyoruz. Bir sayının çift kuvveti hiçbir zaman negatif olamayacağı için pozitif sayının da negatif sayının da çift kuvveti her zaman pozitiftir biliyorsunuz. Bu yüzden negatif sayı hiçbir zaman karşıma çıkmayacak. İki sayıyı topladığımda da iki pozitif sayıyı topladığımda 0 da olamayacağına göre bunlar mecburen ayrı ayrı sıfır değerini almak zorundalar. Yani 3x eksi y eksi 11'i de 0'a eşitliyorum. Buradan 3x eksi y eşittir 11. Aynı şekilde x artı 2y artı 1'i de 0'a eşitlersem x artı 2y eşittir eksi 1'dir. Bakın bu Denklemler birinci dereceden denklem fakat iki bilinmeyenli denklemler. Yani hem x bilinmeyeni hem y bilinmeyeni var. Bu denklemleri çözmek için taraf tarafa yok etme metodu kullanabilirsiniz. Birincisi, ikincisi bir denklemden bir bilinmeyeni çekip diğer denklemde yerine yazarsınız. Yerine koyma metodu diyoruz buna da. Genellikle taraf tarafa yok etme metodunu kullanıyoruz. Bu denklemi diğer denklemin altına yazarsam x artı 2y eşittir eksi 1. Bakın toplama yapacağım için artı 2y ile eksi 2y'nin gitmesi lazım. Yukarıdaki eksi y'yi 2 ile çarparsam, yani her tarafı artı 2 ile çarpıyorum. 2 ile çarptım 6x oldu. 2 ile çarptım eksi 2y. 2'yi 11 ile çarptım 22. Genellikle şunu unutabiliyorsunuz. Buradaki sağ tarafı çarpmayı. Buraya dikkat edin. X artı 2y eşittir eksi 1. Taraf tarafa topladığımda eksi 2y ile artı 2y gitti. 7x eşittir 22 eksi 1'den 21 geldi. X eşittir 3 oldu. X'i bulduk. Şimdi y'yi nasıl bulacağız? Ya bu denklemde ya da diğer denklemde bulduğumuz x'i yerine yazarak y'yi bulmamız lazım. X yerine 3 yazacağım. Şu denklemi istiyorum ben. Fark etmez hangi denklemde yazdığınız. 3'ü yazdım x yerine. Artı 2y eşittir eksi 1'miş. Buradan 2y eşittir 3'ü diğer tarafa gönderdim. Y eşittir eksi 2'dir dedim. X çarpı y isteniyordu bizden. X ile y'yi çarparsam 3 ile eksi 2'nin çarpımından cevap eksi 6 oldu. Diğer sorumuza geçelim. 2x artı y eşittir 8, x artı 3y 9 ise x çarpı y nedir? Yine benzer bir soru aslında. Birinci dereceden iki bilinmeyenli denklemler var elimde. Bu arada bu denklemlerin çözüm kümesinin bulunabilmesi için eğer kaç bilinmeyenim varsa, bakın iki bilinmeyenim var, iki tane denklemin elimde olması lazım. 3 bilinmeyen olsaydı 3 denklemin olması gerekiyordu. Yani bilinmeyen sayısı kadar denklem olmalı ki biz bu denklemin çözüm kümesini bulabilelim. X'i ya da y'yi herhangi birini yok edeceğiz öncelikle. Hangisi olduğu fark etmez yine. X'i yok etmek istiyorum. Eksi 2 ile çarpacağım alttaki denklemi. Yukarıdaki denklemi aynen yazıyorum bakın. Aşağıdakini eksi 2 ile çarpınca eksi 2x, eksi 6y, eksi 2 ile 9'un çarpımından eksi 18. Taraf tarafa toplayın. 2x ile eksi 2x gitti. Eksi 5y eşittir. Eksi 10 da buradan geldi. Y eksi 10 eksi 5'e böldük. Artı 2'ye eşit oldu. Y 2 ise dediğim gibi ya bir ya da ikinci denklemde yerine koyuyorsunuz y'yi. Üstteki denklemde yerine koyuyorum. 2x artı 2 eşittir 8. 2x eşittir 6 ve x eşittir 3 oldu diyoruz. X'i de y'yi de bulduk.
X çarpı y isteniyor yine. 3 çarpı 2'den 6 değerini buluyoruz. Şimdi arkadaşlar birinci dereceden iki bilinmeyen denklemlerin çözüm kümesi durumlarını inceleyeceğiz. Şimdi bunlar birinci dereceden iki bilinmeyen denklemler nedir? Doğru denklemleridir aslında. Grafiğini çizdiğinizde doğru grafikleri ortaya çıkar. Peki bu doğru grafikleri kaç durumda bulunabilir? Bakın bu doğrular ya tek bir noktada kesişebilirler, ya birbirlerine paralel olurlar ya da çakışık olurlar, yani üst üste gelirler. Peki bu durumlar nasıl oluşur? Bakın eğer ki bu denklemleri çözdüğünüzde az önce bahsettiğim taraf tarafa yok etme metodu ya da yerine koyma metodunu yaptığınızda çözüm kümesi sonsuz elemanlı ise iki doğru çakışıktır. Çakışık olduğunda nasıl oluyor? Bakın üst üste geliyorlar. Peki çözüm kümesi nasıl sonsuz elemanlı olur? Bakın üst üste geldiklerinde bu arada ne oluyor? Birden fazla nokta oluyor değil mi? Birlikte ortak noktaları çok fazla oluyor. Bu yüzden sonsuz elemanlı diyoruz zaten. Nasıl sonsuz elemanlı olur çözüm kümemiz? X'in katsayılarının oranıyla y'nin katsayılarının oranı ve aynı şekilde sabitlerin de oranı birbirine eşit çıkıyorsa, üçü birden birbirine eşitse çözüm kümesi sonsuz elemanlıdır. Yani bu iki doğru çakışıktır. Yine analitik geometride de bunu kullanabilirsiniz. Çözüm kümesi boş küme ise, bakın ikinci durumumuz bu da. Bu sefer doğrular hiçbir şekilde ortak bir noktası bulunmayacak doğruların, yani birbirlerine paralel olacaklar. Hiç kesişmeyecekler. Yani bir doğru bu şekildeyken diğer doğru da onunla aynı doğrultuda olacak. Bu yüzden paraleldir diyeceğiz. Bakın hiç ortak noktaları yok. Bu yüzden çözüm kümesi boş küme. A'nın D'ye oranı, yani X'in katsayılarının oranıyla Y'nin katsayılarının oranı eşit olmalı. Fakat sabitlerin oranı birbirinden farklı olmalı. Bakın bu aynı zamanda yine analitik geometriye gireceğim. Bu aynı zamanda X'in ve Y'nin katsayılarının eşit olması eğimlerin de aynı olduğunu gösteriyor. Çünkü biz eğimi nasıl buluyorduk bir doğruda? Y'yi yalnız bıraktıktan sonra X'in önündeki katsayı, yani eksi A bölü B, burada da eksi D bölü E bize eğimi veriyor. Eğimler birbirine eşitse doğrular birbirine paraleldir diyorduk. Bu oradan geliyor, öyle düşünün. Ama sabitler farklı olacak. Sabitler farklı olacak ki az önce birinci dereceden biri bilinmeyenli denklemlerde bahsettiğimiz gibi 2 eşittir 4 gibi saçma sapan bir şey gelsin ki biz diyelim ki bu eşitlik hiçbir zaman doğru olmaz. Bu yüzden çözüm kümesi boş kümedir. Bu yüzden sabitlerin farklı olması lazım diyoruz. Üçüncü durumda şu, doğruların kesişmesi. Bunun için eğimlerin birbirinden farklı olması lazım. Yani doğruların farklı doğrultularda olması lazım.
Onun için de x'in katsayılarının oranının y'nin katsayılarının oranından farklı olması gerekir. Yani a'nın d'ye oranı b'nin e'ye oranından farklı olmalıdır diyoruz. Örneklerimize geçelim. 3x artı ay artı b artı 2 0, x eksi 2y artı a eşittir 0. Bu denklemin çözüm kümesi, sistemin çözüm kümesi sonsuz elemanlı ise o zaman a artı b kaçtır diye sorulmuş. Evet, denklemin çözüm kümesi sonsuz elemanlı ise bakın burada bahsettik. Tüm oranların birbirine eşit olması gerekiyordu. Yani x'in katsayıları 3'e 1 olduğundan 3'ün 1'e oranı eşittir. Y'nin katsayısı a. Burada y'nin katsayısı eksi 2. Burada sabit terim b artı 2. Burada sabit terim a diyoruz. Bu iki eşitlikten, bu eşitlikten a'yı bulabilirim. İçler dışlar çarpımından a'nın eksi 6 olduğunu buldum. Bu bir. İkincisi bulduğum a'yı yerine yazarak yine bunun da 3'e eşit olacağını biliyorum. Bakın b artı 2 bölü a'nın. A yerine de eksi 6 yazarsam b artı 2 eşittir. Eksi 6 düşünün bunu. Eksi 6 çarpı 3'ten eksi 18 gelir. Yani b 2'yi diğer tarafa attığımda eksi 20 değerine eşit olur. Benden istenen de a artı b idi. Yani eksi 6 eksi 20'den cevap eksi 26 geldi diyoruz. Diğer sorumuza bakalım. MN reel sayılarmış. Mx eksi ny eksi 3 eşittir 0. Nx eksi my artı 4 eşittir 0. Bu denklem sisteminin çözüm kümesi boş küme ise M ile N arasındaki bağıntı nedir diye soruluyor. Evet, çözüm kümesi boş küme ise ne olması gerekiyordu? Hemen buradaki notlarımıza dönüyoruz. X'in katsayılarının oranıyla Y'nin katsayılarının oranı eşit fakat sabitlerin oranı birbirinden farklı olacaktı. O halde M'nin N'ye oranı eşittir. N'nin M'ye oranı, eksiler de var, eksileri de yazdığımızı düşünüyoruz. Fakat ikisi de eksi olduğundan yazmama gerek yok. Aynı şekilde neyden farklı olacak? Eksi 3 bölü 4'ten farklı olacak. Şimdi sağ taraf bizim pek işimize yaramaz. Eşit olmayacağı taraf. M ile N arasındaki bağıntı istendiği için buradan yola çıkmamız lazım. İçler dışlar çarpımı yaptığımda M kare eşittir N kare diye bir bağıntı buluyorum. Bakın şıklarda direkt bu şekilde varsa bunu işaretlersiniz. Yoksa işte N kareyi diğer tarafa atıp M kare eksi N kare eşittir 0 diye bir bağıntı da bulabilirsiniz. Her ikisi de geçerli, zaten aynı şeyler. Diğer sorumuza geçiyoruz. Yine denklem sisteminin çözüm kümesi boş küme ise bu sefer A ne olamaz diyoruz. Bakın denklemlerimiz şunlar. 3x artı 2y artı A artı 1 0, 9x artı 6y artı 4 eşittir 0. O halde x'in katsayılarının oranı yani 3'ün 9'a oranı 2 bölü 6'ya eşit olmalı ki zaten eşitler. Yani 3 bölü 9 da 1 bölü 3'tür. 2 bölü 6 da 1 bölü 3'tür. Fakat bu neyden farklı olacaktı? Sabitlerin yani a artı 1'in 4'e oranından farklı olacaktı. O halde burası 1 bölü 3 demiştik. 1 bölü 3 eşittir, eşit değildir a artı 1 bölü 4'e. İçler dışlar çarpımı yapıyorum. 3a artı 3 eşittir 4'e. 3'ü diğer tarafa atıyorum. 3a eşit değildir 1'e. Her iki tarafı 3'e bölüyorum. A eşit değildir 1 bölü 3'e. A'nın 1 bölü 3'ten farklı olması gerekiyormuş. Evet arkadaşlar, bir grafiğimiz var. Bakın koordinat sistemi üzerinde iki doğrunun grafiğini verdik ve bu grafikler, A'yı yazmayı unutmuşum. Şurada A noktası var. Bir A noktasında kesişiyorlar. Bakın AB reel sayılar olmak üzere koordinat sistemindeki doğruların D1, D2 doğrularının denklemleri verilmiş bize. Bunların grafiği çizilmiştir deniliyor. A noktası da verilmiş. Kesişim noktaları 5'e eksi 1 noktalarıymış. A eksi B kaçtır? Bakın iki doğrunun kesiştiği yer demek bu doğruların ortak çözümü demektir. Yani X ve Y değerleri A noktasıdır demektir. O halde A noktasındaki 5 değeri X, eksi 1 değeri de Y'dir diyoruz. Bunları denklemlerde yerine koyarsak her ikisinde de sağlaması gerekir. X yerine 5 yazıyorum. Bakın 3 çarpı 5'ten burası 15 oldu. Eksi Y yerine eksi 1 yazacağım. Öndeki eksiyle birlikte artı 1'e dönüştü. O zaman A değeri 15 artı 1'den 16'ya eşit oldu. X yerine 5 yazarsam Y yerine yine eksi 1 yazınca eksi 1 çarpı B'den eksi B oldu. Diğer tarafta 3 var. O halde buradan B değerinin de 2 olduğunu gördük. Benden A eksi B istendiği için 16 eksi 2'den 14 değerine eşit oldu diyoruz. Diğer soru yine iki tane denklem verilmiş bize, birinci dereceden iki bilinmeyenli denklemler. Fakat bir A değişkenimiz var. Bu denklem sisteminin çözüm kümesinin bir elemanlı olması için A hangi değeri alamaz deniliyor. Peki çözüm kümesi bir elemanlı olacaksa bunlar tek bir noktada kesişecekler bu doğrular. Yani x'in katsayılarının oranıyla y'nin katsayılarının oranının birbirinden farklı olması gerekiyordu. Denklemleri bir düzenleyelim. Önce 4'ü dağıtırsam 4x artı 4 artı <coughs> A'yı da dağıtıyorum. Ay eksi 2a eşittir 0. Aynı şekilde aşağıda 3x eksi 2'yi dağıtıyorum. Eksi 6 artı 4y.
<coughs> Önce 4y'yi yazdım. Eksi 6'yı yanına yazdım. Eşittir 0 diyoruz. Şimdi yukarıda x'in katsayısı 4. Bakıyorum başka x yok. Aşağıda x'in katsayısı 3. Başka x yok. O zaman 4 bölü 3 farklıdır diyoruz. Neyden? Y'nin katsayılarının oranından. Y'nin katsayısı a. Burada y'nin katsayısı 4. O zaman a bölü 4'ten farklı olmalı. Yani içler dışlar yaparsak 3a farklıdır 16'dan, a farklıdır 16 bölü 3'ten diyoruz. Evet, diğer sorumuzda x artı 3y eksi 1'e eşit, mx artı ny 0'a eşit, 2x eksi y de 5'e eşitmiş. Bu denklem sisteminin bir tek çözümü olduğuna göre yine doğrular tek bir noktada kesişiyorlar. Fakat burada 3 tane doğru grafiği verilmiş. Tek bir noktada kesişeceklerse bakın doğru grafikleri şu şekilde. Tek bir noktamız var. <laughs> Bu nokta iki tane doğrunun kesiştiği noktaysa üçüncü doğrunun da üzerinde. Yani birinci ve üçüncü denklemden zaten biz bunların kesiştiği noktayı bulabiliriz. O bulduğumuz noktayı da ikinci denklemde yerine koyarsak M ile N arasındaki bağıntıyı da bulabiliyoruz. Denklemleri alt alta yazıyorum. X artı 3y eşittir eksi 1, 2x eksi y eşittir 5. Yok edelim. Neyi yok edelim? Mesela ben önce y'yi yok etmek istiyorum. 3 ile çarpıyorum burayı. Birinci denklemi aynen yazdım. İkinci denklemi 3'e çarparsam 6x eksi 3y eşittir 15. Taraf tarafa topluyorum. 3y'ler gidiyor. 7y, 7x eşittir 14'e. X eşittir 14'ü 7'ye böldüm. 2. X'i üstteki denklemde yerine yazalım. 2 artı 3y eşittir eksi 1. X'in yerine 2 yazdık. 3y eşittir 2'yi diğer tarafa yolluyoruz. Eksi 3y eşittir eksi 1 oldu. Evet, işlemlerimiz bitmedi. Bunlar dedik ki kesiştiği nokta, yani 2'ye eksi 1 noktası şuradaki doğruların ortak noktasıymış. Bu nokta ikinci denklemi de sağlamalıdır demiştik. X'i ve y'yi ikinci denklemde de yerine yazıyoruz. X yerine 2 yazarsam 2m, y yerine eksi 1 yazarsam eksi n eşittir 0'a, yani 2m eşittir n'ye. Buradan bizden m bölü n oranı isteniyordu. O halde m'nin n'ye oranı nedir bakın. M'yi n'ye böldüm. Yanındaki bir katsayısını da 2'ye bölüyorum. Yani 1 bölü 2'ye eşittir diyorum.